30 Ağustos Zafer Bayramı çocukların yapacağı resimlerle taçlanacak. Edirne Belediyesi tarafından düzenlenen yarışma 10-14 yaş grubundaki çocuklar arasında gerçekleştirilecek. 30 Ağustos 1922'de Mustafa Kemal'in başkumandanlığında zaferle sonuçlanan büyük taarruzu anmak, çocukları sanata teşvik etmek ve kişisel gelişimlerinin desteklenmesi amacıyla düzenlenen yarışmada dereceye girenler birbirinden değerli ödüllerin sahibi olacak. Yarışmacıların eserlerini 14-18 Ağustos 2023 tarihleri arasında Edirne Kent Müzesi'ne elden teslim etmeleri gerekiyor. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın talimatlarıyla gerçekleştirilecek resim yarışmasının jüri üyeliğini ise Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Edirne Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürü İlker Yavuz, Ressam Eğitmen Aşkın Sulku ve Sanat Tarihçisi Bilal Sarıgül yapacak. Yarışmanın ödül töreni ise 30 Ağustos 2023 tarihinde gerçekleştirilecek. Yarışmada birinci olan yarışmacı iPad, ikinci olan yarışmacı katlanabilir bisiklet, üçüncü olan yarışmacı ise Bluetooth kulaklığın sahibi olacak. Ödül alan eserler Edirne Kent Müzesi özel koleksiyonunda kayıt altına alınmış olacak ve dereceye giren resimler Kent Müzesi'nde uygun yerdeki billboardlarda sergilenecek.